Öncelikle T E I'nin jet motorları ile ilgili yaptığı çalışmaların küçük bir özetini vereyim. Bundan yaklaşık on yıl kadar önce ilk olarak bu burada gördüğünüz T J doksan motorlarıyla deneme uçuşları yapacak şekle hale gelmiştik. iki bin on üç yılında hatta zannediyorum ilk deneme uçuşumuz. Bu küçük motorları aslında biz T E I'nin Şimşek platformu için geliştirdik. Hatta seri üretime de girdi. İlk on tanesini de teslim ettik. Burada ilk defa çift motorlu bir konfigürasyon görüyorsunuz. Normalde Şimşek'te tek motor var. Bunun gibi uçakları biz bu motorların uçuş denemeleri için kullanıyoruz. Bu aslında elimizdeki uçakların, deneme uçaklarının en büyüğü. Tek motorlu olarak daha küçük platformlarda bunu defalarca uçurduk. Şimdi de ilk defa burada çift motorlu konfigürasyonu görüyorsunuz. Bunun bir üst versiyonu olarak bu motorun T C üç yüzü geliştirmiştik. Orta menzilli gemi savar füzelerine kullanılmak üzere. T C üç yüzden sonra da bir üst versiyonu olarak çok daha büyük olarak ilk defa Teknofest Samsun'da e, halkımızın görüşüne arz ettiğimiz T F altı